Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah.
La ilahe illallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. صدق الله العظيم. Muhterem Müslümanlar, En'am suresinin seksen dokuz ve doksanıncı ayetlerin önündeyiz. Bir dizi peygamber, on sekiz peygamber sıralandı geçen hafta. Bunlar bizim hayat önderlerimizdirler. İsmen geçtiği bu peygamberleri Kur'an'ın diğer yerlerinde hangi açıdan örnek alacaklarımızı Cenab-ı Allah izah etmiştir. Nuh'un, Musa'nın, Yakub'un, İshak'ın, İbrahim'in, Süleyman'ın, Eyyub'un, Yusuf'un, Musa'nın, Harun'un, Zekeriya'nın, Yahya'nın, İsa'nın, İlyas'ın, İsmail, Elyasa, Yunus ve Lut'un, bunların hepsi Cenab-ı Allah'ın cennet yolunu öğretmek ve yaşamak için gönderdiği öncülerimizdirler.
Belli.
Kur'an bunları destanlaştırmıştır. Her birisinden örnek alacağımız bir hayat ölçüsü, bir hayat düsturu vardır.
Bunlardan bahsettikten sonra اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ der. Kim bunlar? Bunlar kendisine kitap verdik. Kitabı anlama yetkisi, kapasitesi verdik. Bir de nübüvvet, yani her işini bizim kontrolümüz altında yapacağı bir hayata koyduk. Bir korumaya aldık. Kitaplı, hikmetli ve peygamberli yaşayan bütün müminler onların izini sürmüş olurlar. Kitaplı, hikmetli ve peygamberli yaşayan bütün müminler. Allah biraz önce isimlerini sıraladığımız peygamberlerin seçkinliğini, yüceliğini, büyük makam sahibi oluşlarını onların ne kaşına gözüne, ne boylarına, postlarına, ne kabilelerine yönelik yapmamıştır. Ya o büyük yetkiye onları haiz kılan araç nedir? Allah'tan aldıkları kitaptır. Yani, yani şu anda önümde duran Kur'an'dır. Sarıldığımız zaman bizi peygamber halkasına katacak olan araç, peygamberi peygamber kılan araç, onları yüce yıldızlar haline getiren araç. Kitapsa bu kitap benim de önümde. Aleyhisselam ne diyordu? Kur'an'ın üçte birini öğrenen bir insan, peygamberliğin üçte birini yüklenmiş olur. Kur'an'ın yarısını öğrenen bir insan, peygamberliğin yarısını üstlenmiş olur. Kur'an'ın üçte ikisini yüklenen bir insan, peygamberliğin üçte ikisini yüklenmiş olur. Kur'an'ın hepsini yüklenen bir insan, peygamberliği yüklenmiş olur. Fark, birisine vahiy gelir, diğerine gelmez. Yine aleyhisselam ne diyordu? Öğrendiğiniz her bir ayet sizi derece derece peygamberler makamına doğru yükseltir. Cennette en yüksek makam peygamberlerindir. Onun altında kimlerdir? Allah'ın indirdiği kitabın ayetlerini öğrenen müminlerdir. Öğrendikçe yükseliyor, öğrendikçe yükseliyor. Nihayet kendisiyle peygamber arasında sadece bir derece kalıyor. En yüksek makam sahibi. İşte bunlar var ya diye belirttiği o peygamberler yakalanmaz, ulaşılmaz, uyulmaz, kendisiyle birlikte olunmaz insanlar değildirler.
Onları o yüceliğe ulaştıran araç kendilerine verdiğimiz kitaptır. Kitap konusunda kıskanç olacaksınız muhterem Müslümanlar. Nasıl yani? Aleyhisselam sahabeler yanındadır. Duydum ki diyor bazılarınız bir takım yazılarla kayıt, bilgileri kayıt altına alıyorlarmış. Allah'ın kitabı yanında başka bir kitap öyle mi diyor? Ya Resulallah, senden duyduğumuz hadisleri yazmayalım mı? Yazdıklarınızı hemen imha edin diyor. Peki aktarmayalım mı? Aktarın diyor. İsrailoğullarından da aktarmayalım mı? Aktarın diyor. Ama kitap olarak, yani elde dolaşacak olan, sürekli tekrar edilecek olan, kendisinden iman, İslam, ihsan yüklenecek olan yegane kitap Kur'an'dır. Onun yanında başka bir kitap, bu fonksiyonda bir kitap oluşturmayın diyor. Topladık diyor bütün hadisleri yazdığımız aleyhisselamdan ve hepsini yaktık diyor. Kur'an nazire kabul etmez, şirk kabul etmez, ortak kabul etmez bir kitaptır. Peygamberlerin yegane ilham kaynağıdır ve terbiyecileridir. Bir kitap verdik. Başka ne verdik? Vel hükme. Bir de hikmet bağışladık o peygamberlere. Hikmet, okuduğum ilahi metinden anlaşılması gerekeni kavramaktır. Onu uygulamaya koyabilmektir. O yaşanan hadiselerle Allah'ın ayetleri arasında ilişki kurabilmektir. Meydana gelen olayları Cenab-ı Allah'ın ölçülerince değerlendirebilmektir. Hikmet budur. Bunu ancak çok Kur'an'la birlikte olan insanlar başarırlar. Allah lütufta bulunacak onlara. Hikmet, kalbin nurudur diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Hikmet, ölü kalpleri dirilten iksirdir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu Allah verecek. Samimi olalım, yönelelim Allah'ın kitabına, hikmeti Allah kalbimize aktarsın. Başka? Ve nübüvvete, bir de peygamberlik verdik onlara. Peygamberlik bizden çok uzak değil, biraz önce bahsettik. Bizimle peygamberler arasında ortak payda Allah'ın indirdiği kitaptır. Ve şimdi ondan bize aktarılan hadisler de katıldı. Kitap ve sünnetin oluşturduğu bilgi kaynakları bizi peygamberlerle birlikte kılacak olan araçtır. Peygamberlik verdik.
Fe in yekfur biha haula. Ey peygamberim diyor, bu insanlar inkar ederlerse varsın inkar etsinler. Ama Allah'ın dinini yüklenecek başka insanlar mutlaka var olacaklardır. Öyle insanlar ki seni bugün dinlemeyen insanlara oranla canhıraş, Allah'tan gelen mesajlara kulak kabartan, kalbini açan, amellerini amade kılan samimi müminleri Allah her dem ve her dönem var kılacaktır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tam da bunun uygulaması olan bir örneği hayatında yaşamış ve bize kadar o bilgi gelmiş. Akabe beyatları sırasında Allah Resulü'nün morali neredeyse sıfırın altındadır. Kime başvurduysa, kime başvurduysa o gün kapılar ona kapanmıştır. Zaten Taif'ten zor girmiştir Mekke'ye. Taif dönüşü Mekke'ye zor girmiştir. Birisinin emanıyla ancak Mekke'ye girebilmiştir. Hiçbir ev onu ben korurum diye tekeffül etmemiştir. Allah Resulü doğduğu büyüdüğü şehre artık yabancı kalmıştır. Can tehlikesi yaşamaktadır. Nihayet bir müşrik yedi sekiz evladıyla birlikte Allah Resulüne haber salar. Benim emanımı kabul ederse ben onu alıyorum der. Onun emanında Mekke'ye girer. Sağa sola gidecek takatı kalmamıştır. Çünkü Mekke'de artık saflar netleşmiş ve kemikleşmiştir. Geçiş yok. Müşrik daha önce müşrik iken oradadır. Yine Müslüman daha önce Müslüman olmuşsa oradadır. Artık bunlar arasında bir geçiş imkanı kalmamıştır. Muhammed Aleyhisselam hac mevsimlerini gözetler. Yine bir hac mevsimidir. Gelmişlerdir. Çadır çadır Efendimiz kendisini ve inancı arz eder. Kabul eder misiniz der, ben geleyim yanınıza. Beni koruma altına alın, orada Allah'ın dinini anlatayım. Kabul etmezseniz bile dinimi bari anlatma imkanı verin bana der. Çadırların perdeleri tek tek kapanır. Kimse kabul etmez. Bazıları hakarete başvurur. Bazıları fiilen müdahalelerde bulunur. İşte diyor Efendimiz yıllar sonra Ayşe annemize anlatıyor. Senin kavminden çektiğim gerçekten çok elem verdi bana diyor. Özellikle de Akabe günü. Girdiğim her çadır yüzüme kapandı. Hakaretler yağdı üzerime.
Öyle bunalmıştım ki Cenab-ı Allah, ben artık çadırlardan ümidimi kesip açık alana doğru yürüdüm, kendimde değildim diyor. Baktım ki bir bulut beni adeta izliyor gibi. Kafamı kaldırdım, gerçekten beni izliyor. Üstüme bir bulut gölge yapmış. Gördüm ki içinde Cibril aleyhisselam. Dedi ki ya Resulallah, Cenab-ı Allah sana dağlar meleğini gönderiyor. Mekke'yi çevreleyen iki büyük dağı sen istersen seni reddeden ve sana eza veren bu topluluğun başına geçirecekler. Dağ meleği birden geliverir. Esselamu aleyke ya Resulallah der. Ve ardından Cenab-ı Allah'ın mesajını iletir. Emret, şu iki dağı şu topluluğun üzerine gömüverelim der. Allah Resulü der ki, hayır, vallahi ben bunların zürriyetlerinden ümit varım. Bunlar gavur ama yarın belki de mümin çocuklar doğuracaklar. Beklerim der ben. Benimle ümmetimi baş başa bırakın. Ben onların elem ve ezalarına katlanırım. Ama Allah'tan ümidimi de kesmem. Nitekim ayet tam da onu belirtiyor. Bunlar dinlemezlerse biz seni dinleyecek topluluklar göndeririz ya Muhammed. Endişelenme diyor. Yani bugün vardığımız kimi insanların red cevaplarıyla karşılaşırsak ümidimizi kesmeyelim. İlahi ferman Efendimizin dilinden şöyle dökülür. Bu din her zaman onu omuzlayıp yükseltecek bir toplulukla sürekli devam edecektir. Kıyamete kadar devam edecek. İnkar edenlerin inkarı bunları engelleyemeyecektir. Alay edenlerin alayı bunları durduramayacaktır. Mutlaka Allah böyle bir topluluğu destekleyecektir her dem. O zaman bize düşen nedir? Bu şereften biz de pay sahibi olalımdır. Girelim, dini dinleyelim, yüklenelim, yaşayalım ve o şerefli topluluğa girelim. Nasıl olsa olacak, bizim dışımızda da olacak bu. Ama biz niye içinde olmayalım bunu? Ve son ayet, اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَى اللّٰهُ فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهِ. Bu peygamberler Allah'ın kendilerine cennet yolu öğrettiği ve cennet yoluna girdirdiği peygamberlerdir. Peki sen Müslüman ne yapacaksın? Bunlar karşısında vazifen nedir? فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهِ. Onların bu yollarına, bu hidayetlerine sen de uyacaksın. Musa'dan mı bahsediliyor?
Musa Aleyhisselam'dan bahsedildiği, bahsedilen yerlerde sanki Allah senden olman gereken şeyden bahsediyor gibi dinleyeceksin. Olman gereken şey. Yapman gerekenler konusunda Allah öğüt veriyor diye dinleyeceksin. İbrahim'den bahsettiği zaman da öyledir. İsmail'den bahsettiği zaman da öyledir. Yunus'tan bahsettiği zaman da öyledir. Yakup'tan bahsettiği zaman da öyledir. Biz onların hidayetlerine uyacağız. Kul la es'elukum aleyhi ecra. Uyduğunuz zaman kimseye el açmayın. Allah'ın emridir bu. Hiç kimseden bir teşekkür beklemeyin. Hiç kimseden, hiç kimseye yük yüklemeyin. Ben bu iyilikleri, bu fer, bu daveti sana sundum, bu kadar emek sarf ettim, bana şunları ver diye bir beklenti içerisine sokmayın kimseyi. Özgür bırakın, rahat bırakın. Ücreti Allah'tan talep edin. Allah rızası için bu prensibe sadık kalalım. Çünkü bugün anlatıl- anlatılanlar içerisinde en fazla yanlış yaptığımız konudur. Bir verir, sanki iki alacağız gibi veriyoruz. Kitap öğrettiğimiz, hadis öğrettiğimiz, güzel bir amel sergilediğimiz insanlara karşı bu yaptığımızı bir çayla bile olsa minnet haline getirmeyelim muhterem Müslümanlar. Çünkü Allah'ın bunu yapan insana hazırladığı nimet ve karşılık dünyayla kıyas götürmez. Orayı gölgelemeyelim. Ve de ki diyor, ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Ayet İnsan suresinde neydi? La nuridu minkum cezaen ve la şukura. İyilikleri, hayırları yaparlar. Allah'ın dinini anlatırlar. Anlattıkları topluluğa da şunu hissettirirler. Sizden ne bir maddi karşılık ne de bir teşekkür bile beklemiyoruz. Beklemeyelim muhterem Müslümanlar. Teşekkürü Allah'tan bekliyoruz biz. Allah'a sattığımız bir işi bir de insanlarla pazarlık konusu yapmayalım. Hiçbir ücret. İn huve illa zikra lil alemin. Bu Kur'an bütün alemlere öğüttür. Siz dinlemezseniz başkaları bunu dinleyeceklerdir. Bu Kur'an bütün alemler için konuşulması ve yaşanması gereken programdır. Siz uygulamazsanız Allah başka uygulayıcılar yaratacaktır. Gelin bu şerefli payeden biz payımızı alalım. Cenab-ı Allah hepimizi Kur'an'ı kendisinin rızasını doğrultusunda okuyan, anlayan, topluma taşıyan, yaşayan kullarından eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum Turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyihi ve kâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah'ın Resulüne salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun.